Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün nasılsınız? İyisiniz inşallah. Değerli dostlar, bugün sizlerle kimler köye göç etmeli, neden köye gitmeliyim konusu üzerinde konuşacağım. Belki bu konu birkaç başlık altında toplayıp birkaç kısa video halinde toplayabiliriz. Şimdi kıymetli dostlar, eğer asgari ücretle, yani 20 bin ile 30 bin bandında çalışan bir işçiysen ve evinde kiraysa köye göç etmekte ilk kişi sensin. Çünkü neden? Artık şehir bile sana köyüne git diyor. Çünkü 25-30 bin bandında, bir de evin kiraysa zaten 10-15 binde kiraya gidince herhangi bir şey cebine kalmıyor. Ancak köye gideceğim de ne yapacağım konusu, bu birinci kafa karıştırıcı soru. İkincisi de ben köye gitmek isterim ancak çocuğum okula gidiyor. Sağlık problemi, eğitim problemi, bunu nasıl çözeceğim? İşte biz değerli kıymetli dostlar bu konuyu sizlerle konuşacağız. Değerli dostlar, şimdi tabii ki anne baba olarak insanlar kendinden önce çocuklarını düşünüyor. Çocuğum eğitimden geri kalmasın ya da bir sağlık problemiyle karşılaşırsam ne yaparım köyde gibi düşünceler bizim kafamızı kurcalayan ve köye göçmemizi engelleyen nedenlerin başında geliyor. Yoksa zaten 25-30 bin bandında bir maaş alan kişi zor bir şekilde yaşadığının o da farkında. Şimdi değerli dostlar, eğitim konusuna gelecek olursak, şu anda teknoloji çok gelişti. Artık şehirdeki bütün imkanlar internet sayesinde telefonumuza kadar ulaştı. Yani eğer ki sen köyde çocuğunu dershaneye gönderemeyeceğini ya da eğitimden geri kalacağını düşünüyorsan kesinlikle bu bir bahane değil. Çünkü YouTube denilen bir nimet var. YouTube'dan istediğimiz öğretmenin istediğimiz dersini istediğimiz saatte dinleyebiliyoruz, izleyebiliyoruz. Defalarca tekrarını dinleyebiliyoruz. Hatta size bir örnek vereyim. Bu sene benim bir öğretmen arkadaşımın oğlu YouTube'dan videoları, eğitim videolarını izleyerek tıp fakültesini kazandı. Yani bu demek oluyor ki bir kişi eğer köye yerleşirse eğitimden çoluğu çocuğu geride kalmayacak Allah'ın izniyle. Bununla beraber <coughs> kıymetli dostlar, Sağlık problemi nasıl çözülecek denilirse zaten köyün havası Allah'a çok şükür büyük hastalıklara düşmemizi engelliyor. Çünkü temiz bir havası var. Şehrin stresi yok. Bu yüzden Allah'ın izniyle büyük hastalıklar uğramaz diye düşünüyorum. Velev ki böyle bir şey oldu. Zaten artık teknoloji çok ileride. Uçakla 1-2 saatte Türkiye'nin her yerine ulaşabiliyorsun. Diğer küçük hastalıkları da Rabbim kimsenin başına vermesin. Sağlık ocaklarında, ilçeye yakın hastanelerde çözülebilir. Kıymetli dostlar, eğitim ve sağlık problemi kafasına takılı olan kişilerin bu kaygılarını çözebildikse şimdi diğer konuya geçelim. Köye gideceğim ama eşim, çocuklarım razı gelmiyor, razı olmuyor. Ben nasıl köye gideyim diye sorular aklınızda var ise o konuya da bir açıklık getirelim. Lütfen aile fertleriyle düzgün bir iletişimle, yani ben köye gidiyorum, ister gelin ister gelmeyin tarzında değil de düzgün bir iletişimle onların köyde ne yapacağını, köyde nelerle karşılaşacağınızı, köy hayatının olumlu taraflarında olduğunu anlatıp aile fertlerinin ortak düşüncesiyle köye göç edebilirsiniz. Kıymetli dostlar, zaten şu soruyu kendinize sorun. Eğer 25-30 bin bandında bir maaşla çalışıyorsan şehir merkezinde, en son ne zaman tiyatroya gittin? En son ne zaman sinemaya gittin? Aylar, yıllar önce gittinse zaten bir sosyal aktiviten şehirde seni bağlayacak hiçbir şeyin yoksa hiç durmayıp köyüne gidebilirsin. Babadan atadan yadigar bir ev varsa, bir hayvan besleyebileceğin bir ortam varsa kesinlikle bunu değerlendirmelisin. Çünkü nüfus gerçekten arttı. Şu anda üretimde güzel paralar var. İnsanlar gerçekten bu konuda rızıklarını kazanıyorlar ve mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Bu tarım ve hayvancılık konusunda bilgili insanların, kültürlü insanların bu alana yönelmesiyle beraber hem ülke ekonomimiz daha da gelişecek hem de şehir hayatından muzdarip, şehrin stresinden muzdarip olan kişiler daha güzel bir yaşam elde edecekler. Kıymetli dostlar, tabii ki köy hayatının da kendine göre zorlukları var. İşte köy hayatı tamamıyla mükemmel bir hayat demiyoruz. Nasıl şehrin zorlukları varsa, şehrin trafiği, stresi gibi olumsuz yanları varsa köyün de muhtemelen olumsuz yanları var. Ancak olumlu taraflarına baktığımız zaman, yani önümüze artılarını, eksilerini koyduğumuz zaman köy hayatının gerçekten olumlu tarafları çok fazla. Birincisi, zaten babadan atadan yadigar bir eve gittinse kira sorunun yok. 10-15 bin gibi bir rakam cebine kalacak. Ayrıca Kış hazırlığını yapacaksın yazın. Meyveni, sebzeni, bunları hazırlayarak ne yapmış olacaksın? Mutfak masrafından da büyük bir oranda kurtulmuş olacaksın. Kış aylarında mesela şu an şehirde yaşayan vatandaşlarımız kombiyi açtım, 40'ta yakıyorum, 35'te yakıyorum, az bir şey kısıkta yakıyorum gibi dertlerden kurtulacaksın. Çünkü neden? Yaz ayınca bulduğun ağaçlarını budadığın, işte ne bileyim tahta parçalarını, odun parçalarını istifleyip saklayıp kış ayında rahatlıkla yakıp yakacak derdinden de kurtulacaksın. Değerli dostlar, bu videomuzu çekmemizin amacı gerçekten şehirde zor durumda yaşayan dostlarımızın daha refah, daha ferah, daha güzel bir yaşam sürmesi için ben bu videoyu çektim. Şimdi kıymetli dostlar, bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Ancak bu videonun devamında köyde ne işle uğraşabilirim? Hayvancılık mı, tarım mı ya da traktör, kepçe gibi köy ekipmanları alıp bunlarla mı uğraşmak? Hayvancılık da kendi arasında dallara ayrılıyor. Büyük baş mı, küçük baş mı, kanatlı hayvan mı? Bunları da diğer videolarımızda peyderpey inşallah sizlerle paylaşacağız. Faydalı olması umuduyla sizlere bu videoyu paylaşıyorum. Kıymetli dostlar, aklınıza takılan şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. İyi günler.